Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelimi görüyorsunuz. Modelim yepyeni bir tasarım arkadaşlar. Yepyeni, en yeni, en güzel yelek modellerinden bir tanesi. Tasarımcısı Ayşe Deniz'in örgüleri arkadaşlar. Kendisine buradan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Ben bugün sizlere bu şekilde yelek modeli olarak göstereceğim arkadaşlar. Böyle hazırlığımı da yaptım. Sizler farklı örgülerde de kullanabilirsiniz. Yani tığ işi örgülerinizde hepsinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şal, battaniye, yelek, bebek örgüleri hepsinde dediğim gibi kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi ayarlamak arkadaşlar. Ben sizlere yelek modeli olarak gösterecek olduğum için bu şekilde angora tarzı bir ip kullanacağım. Sizler dediğim gibi yapacak olduğunuz örgü modeline göre ayarlayabilirsiniz. Evet, daha fazla lafımızı uzatmadan dilerseniz hemen modelimize geçelim. İyi seyirler dilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle gelişigüzel zincirlerimi çekiyorum arkadaşlar. Çok fazla sıkı ya da çok fazla gevşek çekmiyorum. Orta ayarda zincir çekiyorum arkadaşlar. Ben zincirlerimi çekerken sizler hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hızlıca zincirlerimi çekiyorum. Ben sizlere küçük bir parça göstereceğim arkadaşlar. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre çekebilirsiniz. Evet, bu kadarı benim için ideal. Şöyle göstereyim. Şimdi en son zincirimden tutuyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Bir saniye arkadaşlar. Evet, 2 tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. Tutmuş olduğum zincirime batarak tek seferde çıktığım trabzan yapıyorum. Tığ üzerine aldım. Bir sonraki zincir içerisine girdim. Tek seferde çıktığım yarım trabzan yapıyorum arkadaşlar. Sizler isterseniz bu alt zemini ikili üçlü trabzanlar halinde de yapabilirsiniz. Ben bugün böyle bir farklılık olsun istedim. Bu şekilde yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Sizler eğer yelek modeli olarak yapacak iseniz birkaç sıra trabzan yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, bu şekilde tığ üzerine dolayarak tek seferde çıktığımız çakma trabzanlar yapıyoruz. Trabzan yapımını bilmeyen arkadaşlarımız var ise kanalımda videolar kısmında mevcut arkadaşlar veya örgü teknikleri oynatma listemde var.
bulabilirsiniz. Şimdi bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım lütfen. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çakma trabzanlarımı tamamladım. Modelimiz altı ve katları üzerinden oluşuyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet, şimdi 4 tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Geriye döndüm. Tığımın üzerine 2 defa doladım. Bakın hemen bu dibe değil, bir sonraki trabzan tepesine batıyorum. 3'te çıktım, trabzan yaptım. Tığımın üzerine yine 2 defa doladım. Takip eden trabzan tepesine giriyorum. 3'te çıktım, trabzan yapıyorum. Ve bir sonrakine giriyorum. Ben kenar trabzanımı 4 tane yapacağım. Sizler daha da fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tercih meselesi. Şimdi tığımın üzerine yine 2 defa doluyorum. Zincirim yok. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanıma girdim. 2, 2, 2 olmak üzere yukarıya çıktım. 5 tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Trabzanımın altından giriyorum. İlmeğimi aldım. Bir zincir çektim ve uzattım. Trabzan altından girdim. İlmeği aldım ve uzattım. Bu şekilde 5 tane dolduruyorum. Ve 5 tane oldu arkadaşlar. Şimdi ilmeğimi alıyorum. Bakın bu şekilde son bir tanesi kalasıya kadar getirdim. Son bir kalınca bu şekilde 2 tane oluyor. Sonrasında da bu iki tanesini topluyorum. Tığ üzerine tekrar iki defa doladım. Aynı yere tekrardan batıyorum. 2, 2, 2 olmak üzere 3 seferde yukarıya çıktım. 5 tane zincir. Tığımın üzerine aldım. Trabzanımın altından giriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 seferde yukarıya çıktım. Bu şekilde 2 seferde de topluyorum arkadaşlar ilmeklerimi. Böyle bir tane yuvada 2 tane fıstığımız oluyor. Şimdi hiç zincirim yok. Yine tığ üzerine 2 defa alıyorum. Aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzan içerisine giriyorum. 2, 2, 2 yukarıya çıktım. 5 tane zincir. Tığ üzerine aldım. Bakın bu şekilde aşağıdan giriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hepsini beraberce topluyorum. Son 2 ilmeğimi bırakıyorum. Son 2'yi beraber. Tığımın üzerine yine iki defa aldım. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. Bakın. Aynı trabzan içerisine batıyorum. Bu şekilde modeller oluşturuyorum arkadaşlar. Tığımın üzerine yine iki defa aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzan içerisine girdim. Ve 3 seferde yukarıya çıkıyorum. Arkadaşlar beni takip edenler bilirler. Kanalımda çok güzel yelek modelleri, lif modelleri, battaniye modelleri, hırka modelleri, patik modelleri, bot modelleri var arkadaşlar. Yani işinize yarayabilecek her türlü örgü modelleri var. Mutlaka kanalımı bir ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Evet. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Ta ki kenar kısmımıza kadar. Kenar kısmına da aynı şekilde böyle trabzanlar koyacağız. Şöyle de göstereyim. Sıramızın sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi bu sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi tığımın üzerine yine iki defa doluyorum. Şöyle ipimizi kenara alalım. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzan içerisine giriyorum. 2 de çıktım. 3 de çıktım, trabzanlar yapıyorum. Yan yana yine ben 4 tane trabzan yapacağım. Dediğim gibi sizler daha fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir üst sıramıza geçiyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığ üzerine aldım. Bu sıramızda arkadaşlar ikili trabzanlar yapacağız. Hemen bu dibe değil, bir sonraki trabzan tepesine giriyorum. 2 de çıktığım trabzan yapıyorum. Bir sonrakine ve bir sonrakine. Modellerime geldiğimde şimdi burada arkadaşlar bakın zincirimi tığ üzerine alıyorum ve zincirimin üzerine 7 tane sık iğne dolduruyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane iki fıstığın arasına yine zincirime geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane iki fıstık arasına zincirime geçiyorum.
7. Bu şekilde sıramın sonuna kadar yapacağım arkadaşlar. Yani bu sıramız sadece sık iğne olarak ilerliyor. Sıramızın sonuna kadar yapalım, bir üstte buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın buraya kadar geldim. Şimdi buradaki trabzanlarımı da aynı şekilde başta olmuş olduğu gibi ikili trabzanlar yapacağım. Aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Baştaki trabzanlarımı nasıl yaptı isem. En son olarak da bakın buradaki zincirin tepesine giriyorum. 2 de çıktığım trabzan. 4 tane zincir çektim. Geriye döndüm. Tığımın üzerine yine 2 defa aldım. Buraya değil, yanındaki trabzan tepesine giriyorum. 2 de çıktığım trabzan. Aynı şekilde bir sonrakine, aynı şekilde bir sonrakine. Trabzanlarımı yaptıktan sonra tığımın üzerine yine 2 defa alıyorum. Bakın şu iki model arasında sık iğne yapmıştık arkadaşlar. Bu sık iğnenin tepesine giriyorum. 3'te çıktığım trabzan yapıyorum. 5 tane zincir tığ üzerine alarak aynı şekilde yine modelimi kuruyorum arkadaşlar. Yani modelin yapımı aslında bundan ibaret. Sadece bir üst sırayı nasıl kuracağınızı göstermek istedim. Aynı yere tekrar ikinci fıstığımı da yapıyorum. Tığ üzerine aldım. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi tığımın üzerine yine iki defa doluyorum. Bakın arkadaşlar, buraya değil. Lütfen burayı karıştırmayın. Şöyle iki fıstık yapmış olduğumuz fıstıkların arasına giriyoruz. Bura başka, bura başka. Buradaki iki fıstığın arasına giriyorum. Ve yine buraya da fıstıklarımı yapıyorum. Şimdi sıramızın sonuna kadar bu şekilde yapalım arkadaşlar. Sonrasında tekrardan bir gösterelim. Evet, hızlıca bir tane daha göstermek istedim. Biraz hızlı yapıyorum.
Evet bakın tamamladım. Tığımın üzerine yine iki defa alıyorum. Bakın şurayı tekrar göstermek istedim arkadaşlar. Böyle çiftli trabzanlar fıstıklarımızın arasına batıyoruz arkadaşlar. Böyle iki model arasında değil. Böyle çift trabzan yapmıştık ya, onların arasına batarak ilerliyoruz. Bu sıramızı da böyle devam edelim. Evet arkadaşlar bakın sıramın sonuna kadar geldim. Şöyle ışıktan da tam gözükmüyor mu arkadaşlar, hani emin de olamadım ama şöyle. Evet şimdi iki tane zincir çekiyorum, geriye döndüm. Pardon, 3 tane zincir çekiyorum. Tığ üzerine aldım. Hemen bu dibe değil bir sonrakine batarak 2 de çıktığım trabzanlar yapıyorum. Sıramızın birinde 3, bir sonrasında 2 tane ikili trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Bakın zincirime geliyorum, 7 tane sık iğne. 2 fıstık arasında bir sık iğne. Fıstığın tepesindeki zincire 7 tane sık iğne. Bu şekilde modelimizin yapımı bundan ibaret arkadaşlar. Ben şimdi modelimi sizler için birkaç sıra daha büyüteceğim. Sonrasında final için buluşacağız. Şöyle bir tane de şuraya batalım. Size şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın çok şık, çok güzel bir model arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Evet, ben dediğim gibi şimdi sizler için biraz daha büyüteceğim. Sonrasında buluşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sizler için birkaç sıra daha yaptım. Çok hoş, çok güzel, çok gösterişli bir model oldu arkadaşlar. Gerçekten tasarımcısına çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir modeli bizlere kazandırdığı için. Arkadaşlar modelimizden dediğim gibi çok güzel yelek modelleri olabilir. Battaniye modelleri olabilir. Şal modelleri olabilir. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Şal model, bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eto şal, üçgen şal gerçekten her ikisine de her türlü gider arkadaşlar. Bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde bakın şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten ama gerçekten çok hoş bir model. Ben çok beğendim. Çeyizlik modellerimize, bayan yelek modellerimize gerçekten çok hoş duracak bir model. Şöyle önlü arkalı kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar.
Bugünkü örgü eğitim videomuzda bu şekilde bir model paylaştık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hoşça kalın.